Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, söz verdiğim gibi her gün video çekemedim. Onları unutun arkadaşlar. Her hafta bir video atacağım bundan böyle. <coughs> Yani mesela tepki videoları ya da oyun videoları atacağım. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, isteyen kulübe gelebilir. İsmi Karasuno arkadaşlar. İsteyen gelsin. Şimdi hazır verdik. Hadi bismillah.
Time to get constructive.
Arkadaşlar, oyun oynarken pek konuşmayacağım. Ona göre arkadaşlar. Her hafta bir video çekeceğim. Her hafta. Çakal gibi arkadan daldım arkadaşlar. Ve öldüm. Ve Bola 3780 canla girersen zaten yenilirsin. Attık ultiyi. Tuzak. O en azından. Arkadaşlar, istediğiniz tepki videolarını bana yorumlarda yazın, hangi tepki videolarına bakayım diye. Arkadaşlar, bizim Frank herkesi alıyor ya. Ben de birini almışım. Bakın ulti işe yaradı arkadaşlar. Frank yine birisini aldı arkadaşlar. Demin 731 canı var, hala ölmedi. Ama Colt öldü. Kesin maç bizde arkadaşlar. Şunu şöyle atalım ortaya. Pusuda beklesin. 6 saniye. Hayır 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 hayır. Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü ulti nasıl işe yaradı? 60 canla gidiyoruz. 60 canı vardı arkadaşlar. Ve çevirdiler. Çok kötü yeniliyoruz arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi ulti, hadi ulti, bravo ulti. Arkadaşlar, gördünüz mü ulti nasıl işe yarıyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Ulti herkesi öldürüyor. Ve sonunda ben de öldüm. Elmaslara bakın arkadaşlar. Bence biz aldık. Hadi tane 99. Arkadaşlar, bari tane 99 kuzenim yani. Türk. İsmini sadece o koymuş. Kaç, kaç, kaç. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Yorumlarda yazmayın korkak falan. Kaç, ulti at şöyle. Arkadaşlar, her hafta video çekeceğim demiştim yani. Her hafta farklı günlerden çekeceğim arkadaşlar. Her gün aynı günü çekmeyeceğim.
Her hafta farklı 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 videolar çekeceğim ve farklı günler çekeceğim. Yani her zaman aynı günlerde değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci maça başlıyoruz. Niye halt yapmak diyorum? Görev var çünkü arkadaşlar. Hadi hazır verelim. Ya boyu değiştireceğim. Arkadaşlar isteyen beni ID'sine ekleyebilir. Aydın burada. İsteyen beni ID'sine ekleyebilir. Ve ikinci maça başlıyoruz arkadaşlar.
I fight for my ancestors.
Şöyle elması alacaklar. Evet, kesin öldüm. Jackie vardı. Herkes var. Bu maçta yenme ihtimalimiz çok düşük arkadaşlar. Jackie vardı, her şey var. Hepsi de çok iyi. Ama şunu alabilirsem şunu evet arkadaşlar ultisini kullanıyor bir korkak gibi. Şöyle şunu şöyle atayım. Acaba biri ultiyi atamadım galiba. Evet, ultiyi atamamışım. Al şöyle ortaya. Evet. Şu anda 3, 3, 4 kişiyiz. İnsanın arasında sayarsak. O Shelly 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 arkadaşlar, Shelly nereden çıktı ya? Evet arkadaşlar, bugün cuma. Gelecek hafta çarşamba günü çekeceğim videoyu. O da animasyon videosu olacak arkadaşlar. Animasyon videosuna tepki vereceğim. Shelly tam da öldürürken ultisini çok güzel kullandı. Koltuğu alabilsem, koltuğu alabilsem, koltuğu alabilsem ulti yaptım. Jackie öldüm, öldüm, öldüm. Hadi arkadaşlar yendik. Yendik. Hadi Tara 99. Nita gel buraya. Nita kaç. Nita kaç. Nita kaç. Nita kaç. Sadece Nita'ya korursak kazanırız arkadaşlar. Ama internet çok donuyor. Siz de görüyorsunuz. Hadi 7-6. Kesin bitti yani. Yenildik. Nita'ya koru 1-0 ve kazandık. Ve kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi isteyen beni arkadaşlar sinekli Snyder'ın burada arkadaşlar. Şimdi savaşımı değiştireceğim. Evet arkadaşlar, savaşçılarım bunlar. 16 savaşçım var. Kupam 4387 arkadaşlar. Bunu da oyunu bir kez yükledim, sonra silip tekrar yükledim. Sinirlendim. El Primo ile maça girdim. -5 yedim diye sinirlenip oyunu tekrar yükledim. <coughs> Karşı tarafta Crow'la Shelly var. Crow'un canı düşük diye yenme ihtimalimiz çok büyük.
1, 2, 3 hamlede gider. Arkadaşlar bu maç kesin bizim. Tek sıkıntı Shelly. Çünkü bakın direkt herkesi öldürüyoruz. Dedim tek sıkıntı Shelly. Arkadaşlar çünkü Shelly'nin ultisi çok güzel. Crow'un da ultisi çok iyi. Bende bir tek bir güzel var, o da gizemli arkadaşlar. 1, 2, 2 vuruşta aldım onu. Hadi benimki, hadi benimki. 1200 canı kaldı. Crow geldi, Crow geldi. Crow da sıkıntı arkadaşlar yani. Bu kadar efsanevi yani. Dalga geçmeyelim Crow'la. Sonra yeniliriz, nazar falan der. Ama bu maçta kesin bakın işte arkadaşlar Crow ultisini çok güzel bir şekilde kullandı. Ama onu öldürdük çünkü canı çok az. Kesin kesin bir öleceğiz. Crow çok sıkıntı arkadaşlar. Hem vuruyor hem de ikinci defa ay at. At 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 hadi. Hadi at at. Geri sakın. Ay. Çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Çok Crow geldi. Crow uçtu Crow uçtu Crow uçtu. Bitti arkadaşlar. Yenme ihtimalimiz inanılmaz düşük. Yenme ihtimalimiz çok düşük arkadaşlar. 12 saniye doğru gideceğiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hadi hadi hadi. Ama arkadaşlar 100 canı kalmıştı ya. Bir vursak gidiyordu arkadaşlar. Bir vursak gidiyordu. Bir vursak gidiyordu arkadaşlar. Bir vurduk mu gidiyordu ya. Arkadaşlar şöyle en yüksek kupam 4387. Tek zafer 100, çift zafer 45. Geçilen son boss savaşı uzman. Karma. Arkadaşlar cini alıyorum. Evet, cini almayacağım. Hızlı güzel vuran birini almalıyım. Ha. O bize arkadan can bassın. Biz de saldırıya gidelim. Evet arkadaşlar bu son turumuz olacak. Hadi inşallah yeneriz. Elmas kapmacaya görev var diye oynuyorum arkadaşlar. Ve Daryl'ın ultisi kendilerinden doluyor ya arkadaşlar. Bu çok iyi. Hadi yine donuyor internet. Arkadaşlar bunu bilmiyorum da internetimi full çekiyor. Evet kaç. Yine öldük. Çok güzel öldük arkadaşlar. Tabi Dynamike var karşımızda. Dynamike var bizde. Bir de onlarda Bull var. Burada herkesi 3 hamlede alır. Şöyle hadi hadi. Hadi al şu bunu, bu çok sıkıntı. Ha, bakın can bastı arkadaşlar bize. Şöyle şu elmasları alayım. Şu el ay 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 nereden geçti onlar? Vur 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 vur. Lanet olsun lanet olsun. Kaç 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 çok çok çok. Ay nereden çıktı onlar? Son anda o can bastı arkadaşlar bize.
Oğlum kaç tane mayın var lan burada? Kaç mayın var? Arkadaşlar kesin yenildik. Bir sürü mayın var. Her yerde mayın var. Hadi donma. Donma. Arkadaşlar merak etmeyin, yeneceğiz. Çok donuyor. Hadi bir ulti daha attı. Öldür. Öldür öldür öldür. Bravo. Şöyle at ultiyi. Sen öldür onu. Öldür öldür onu da. Öldür onu da. Kaç kaç. Of arkadaşlar yine öldük. Ultiyi hemen atacağım. Şu 4. Kimde 4 tane var onu bilmiyorum diyeceğim. Hadi hadi. Öl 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 öl. Çok elmas elmas krallığı. Şöyle bunu alabilsem, bunu alabilsem. Bravo Dynamike, kaç. Şimdi tek istediğim kaçmak. Hayır hayır ölme ölme. 12 13 12 çevirmeleri imkansız. Sadece beni öldürmeliler. Hayır. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok az, canım çok az. Lan öldüm. Haydi Tanrı, hadi Tanrı 99. Arkadaşlar gerçek ismi İsa. Benim de gerçek ismim Hüseyin. Ona göre. Hemen ultiyi atıp kaçacağım buradan. Direkt gitmem gerekiyor. Yoksa direkt yenildik. Nerede ki onlar? Ya şöyle geleceğim, şöyle geldim, şöyle geldim. Nerede bu El Primo? 13 tane arkadaşlar yenildik. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Çarşamba günü görüşürüz arkadaşlar. Bye.